Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için dereotlu poğaça tarifi vereceğim. Hem yapması kolay hem de tadıyla muhteşem bir lezzet olan poğaçamızı yapmaya başlayalım hemen inşallah. iki yumurta kullanacağız. Bir yumurtamızın sarısını bir kabın içine alalım ve üzerine süreceğiz. Bir çay bardağı kadar tereyağını bu şekilde erittim, soğuttum ve yumurtamın içerisine ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Ve bir yandan da bu şekilde karıştıralım. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Yoğurdumuzu ilave edelim ve bir kase beyaz peyniri ilave edelim. İsterseniz kaşar peyniri, lor peyniri, nasıl isterseniz o şekilde ilave edebilirsiniz içine. Bir tatlı kaşığı şekerimiz, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. üç su bardağı un kullandım ben ama siz yumurtanızın büyüklüğüne, yoğurdunuzun kıvamına göre de değişebilir. üç buçuk su bardağı da kullanabilirsiniz. Şimdi unumuzu azar azar ilave edeceğiz ve yoğurmaya devam edelim. Bir paket kabartma tozumuz var ve bir yemekte üzüm sirkesi ilave edelim. Sirke kıyır kıyır çok güzel bir tat veriyor poğaçamıza. Ve şimdi en sonda kabartma tozumuzu ilave ettim. Ve şimdi unumuzu da yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya devam edeceğiz. Şöyle bir kase, ne kadar isterseniz o kadar dereotu ekleyebilirsiniz. Minik minik doğradım ve poğaçamın içine ekledim. Poğaçamızın kıvamını size şu şekilde göstereyim. Ve hamurumuz hazır. Şimdi yapmamız gereken bu şekilde parçalara bölerek yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırının, fırın tepsimize yerleştirmek olsun. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz poğaçalarınızı.
Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında güzelce pişirelim. Yaklaşık ben yirmi dakika kadar pişirdim ama herkesin fırını farklı olduğu için siz kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterin. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi ayırdığımız yumurta sarımızı poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Kahvaltıya hemen hazırlayabileceğiniz bir tarif ya da acil misafiriniz geliyor, hemen on dakikada yoğurup fırınınıza koyabilirsiniz ve fırına girmeye hazır poğaçalarımız. Şöyle göstereyim size. Çok lezzetli ve çok güzel oldu. Eminim beğeneceksiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.